Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Bakımını yaptığımız Amarok'un motorunu yıkamaya çalıştık, yıkadık. Bayağı bir temizlendi. Ve çalıştığını sizlere göstermek istedim. Hani kafasında kuşku olanlar olabilir. Ya yıkadınız ama herhalde çalışmamıştır gibi. Çalıştı ve herhangi bir arızası da yanmıyor. Gördüğünüz üzere her şey yolunda. Yani dikkatli bir şekilde yıkanılırsa arkadaşlar herhangi bir problem çıkmaz. Bilinçli olarak yıkanılırsa herhangi bir sorun çıkarmaz. Dikkatli olun. Hava yoksa eğer zaten hiç yıkamayın. Hava kesinlikle olması gerekiyor. Hava olmadan yıkarsanız sonuçta soket diplerinde su kalır ve soket pinleri oksitlenme yapar ve arıza yapar ya da soketin takılı olduğu yerdeki parça, sensör, artık her neyse onlar arıza yapabilir arkadaşlar. Şimdi de nasıl bir yıkama yaptık ona geçelim. Videoya başlamadan önce beğeni atarsanız ve abone değilseniz abone olursanız çok daha güzel bilgiler paylaşacağım. Ve bu paylaşmış olduğum bilgileri kaçırmazsanız, kaçırmazsınız arkadaşlar. Bunu da bildirimler bölümündeki zili açarak yüklemiş olduğum bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi motoru yıkamaya geçelim. Nasıl bir işlem yaptık? Neler neler. Bir nebze de olsa pislikten arındırdık. Şu soket diplerini iyi temizlememiz gerekiyor. Gösterdim zaten. Bütün soketlerin diplerini güzelce hava tutmamız gerekiyor ki içinde su kalıp oksit yapmasın. Dışını da yıkayalım. Jel halinde çıkıyor ya.
Bilinçli yıkandığı zaman motorlar arkadaş herhangi bir şey bozulmuyor. Onun için hepiniz her önüne gelen yıkamasın. Sonra arıza verip vay usta senden görmüştük yıkadık bozuldu demeyin. Bilinçli yıkamak gerekiyor motoru da. Bilginiz olsun. Yıkayayım ondan sonra size göstereyim, olur mu? Güzelce yumuşayacak şimdi. Ondan sonra su tutacağım. Beyne meyne her tarafa ben tutuyorum. Çünkü niye devamında kurutacağım. Yani ıslak vaziyette bırakmayacağım. Oksit yapmayacak. Onun için istediğim yere tutuyorum. Ve motorum soğuk arkadaşlar. Sıcak değil. Motoru ısıtmadım. Soğuk motor, sıcak motor da yıkanmaz. Ne kadar toz var, ne kadar pislik var. Bu ne abi la?
Abi bunlar e, arazi aracı. İster istemez olur bu kadar.
Arazi aracı motorunu suyla yıkıyor usta, bir şey olmaz mı?
Hayır. Arazide de suya giriyorlar ya. Sıkıntı olmaz.
<laughs> Arazide de suya giriyorlar, bir şey olmuyorsa burada da olmaz diyor. E pekala aynı motor Crafter'da da var, ona bir şeyler oluyor mu?
Ona da olmuyor. Araziye giremiyor sadece.
Değil mi? Ama biz motora su tuttuğumuz zaman bozulur ustalar, ne yapıyorsunuz diyorlar.
O şans işi abi.
Şans işi değil mi?
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Beyaz eşya gibi abi bu iş.
Yani şöyle söyleyeyim, Amarok'ta suya girdiği zaman su almaması için herhangi ekstra bir işlem yapmıyorlar. Yani fişler aynı fişler, kablo tesisatı aynı tesisat. Hiçbir farkı yok. Transportu da, Transporter'daki motor da aynı. Crafter'daki de aynı. Passat'taki de aynı. Doğru mu usta?
Aynen abi.
Yani Passat'a su girer de Amarok'a girmez mi? Yani hepsi aynı arkadaşlar. Yani laflara pek inanmayın. Siz yine de kollayın. Güzel oldu değil mi temiz? Akünün üstüne bir daha tutsana, köpük kaldı orada. Heh. Bir de şu iç taraftan şu, şu şuralara tutacağım. İçten far, farların arkasına. Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Hava tutacağız abi.
Hava tutmazsak ne olur?
Soketlerimiz oksitlenir abi.
O zaman işte bozulur diyorsun.
O zaman bozulur. O zaman bozulur.
Arazide su kaçtığı zaman kimse hava tutmuyor. Sen söyleme usta, sen sert söylüyorsun, kalsın. <laughs> Bir ip koymayı öğrenemedik daha, YouTuber değiliz biz. Kadir Usta sert konuşuyor her zaman da. <laughs> Küfürlük attırıyor. Kesmekten yoruldum. Ben söyleyeyim mi diyor. Yok kalsın diyorum ben de.
Bir ip koymayı öğrenemedim gerçekten de. Bilmiyorum yani, yapacak bir şey yok. Şu elime bir getirsene hacı abi. Yakmaya başladı çünkü. Şifren minüstü. Amaron motorunu yıkamış bulunuyoruz he. Bir de kuruttuk mu bu iş tamamdır. Şimdi bir de havayla kurutacağız.
Pascal o, Pascal. Pascal o. Gelin. Eve götüreceğim. Geri koydun aldın yavrum. Pascal. Pascal. Pascal.
Nasıl oldu? Bir nebze de olsa pislikten arındırdık. Şu soket diplerini iyi temizlememiz gerekiyor. Gösterdim zaten. Bütün soketlerin diplerini güzelce hava tutmamız gerekiyor ki içinde su kalıp oksit yapmasın arkadaşlar. Evet. İşlemimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Amarok motor yıkamayı da böylelikle görmüş olduk.